Merhaba arkadaşlar, Auzef Sosyal Hizmetler Bölümü Sosyal Antropoloji dersi 5. ünite testine başlıyoruz. 1. Aşağıdakilerden hangisi bir iletişim kurma yöntemi değildir? A. Konuşma, B. İşaret, C. Jest ve mimik, D. Saç şekli, E. Yukarıdakilerin hepsi insanların iletişim kurma yöntemleri arasında yer alır. Cevabımız E. Yukarıdakilerin hepsi insanların iletişim kurma yöntemleri arasında yer alır. 2. Aşağıdakilerden hangisi insanların dil kullanımını etkilemez? A. Konuşanın yaşı, B. Konuşanın cinsiyeti, D. Konuşanın fiziksel güzelliği, D. Konuşanın eğitimi, E. Konuşanın biyolojik sınırlılıkları. Cevabımız C. Konuşanın fiziksel güzelliği. 3. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Konuşma dili üst paleolitik dönemde geliştirilmiştir. B. Konuşma, gelen işitsel mesajları sözcüklerle ifade etmedir. C. Konuşmayı sağlayan mekanizmalar serebral korteks ve yutaktır. D. Kuyruksuz büyük maymunların dil yetenekleri, modern insanın dil yeteneği arasında hiçbir fark yoktur. E. Dil için biyolojik altyapıya ihtiyaç olup öncelikle ses gereklidir. Cevabımız D. Kuyruksuz büyük maymunların dil yetenekleri, modern insanın dil yeteneği arasında hiçbir fark yoktur. 4. Aşağıdaki beyanlardan hangisi yanlıştır? A. İnsan yavrusu dünyaya dil öğrenme yeteneğine sahip bir varlık olarak gelmez. B. Toplum kültürü dille öğretir. C. İnsan simgeleştirme yeteneğine sahip olduğu için dil öğrenebilmiştir. D. Dil temel duyularımızı kullanmadan bir şeyi kavramamızı sağlar. E. İnsanlar kendi öğrendiklerini kültüre ve gelecek kuşaklara dille aktarır. Cevabımız A. İnsan yavrusu dünyaya dil öğrenme yeteneğine sahip bir varlık olarak gelmez. 5. Dil bilimciler belirli bir dilin yapısını kaç merkezi alanı inceleyerek betimlerler? A1, B2, C3, D4, E5. Cevabımız C3. 6. Aşağıdaki konulardan hangisi tarihsel dil bilimcinin çalışma alanına girmez? A. Konuşulmayan ölü dilleri ortaya çıkarmak. B. Aynı dilin önceki ve sonraki şekilleri arasındaki ilişkiyi irdelemek. C. Yeni dillerdeki gelişimi anlamak için eski dilleri incelemek. D. Uzun dönemdeki dillerdeki değişim sürecini incelerken yazılı kaynakları kullanmak. E. Yukarıdaki sayılanların hepsi tarihsel dil bilimcinin çalışma alanına girer. Cevabımız E. Yukarıda sayılanların hepsi tarihsel dil bilimcinin çalışma alanına girer.
7. İki ayrı dilsel varlığın aynı dile ait olduğunu söyleyebilmek için aralarında en az yüzde kaç oranında anlaşılabilirlik olması gerektiği bugün genel kabul görmektedir? A %50, B %70, C %40, D %35, E %100. Cevabımız B %70. 8. Aşağıdaki kültürlerden hangisi fonetik alfabeye sahip değildir? A. Latin, B. Arap, C. Kiril, D. Mısır, E. Yunan. Cevabımız D. Mısır. 9. Resimlere dayanan alfabelere ne isim verilir? A. Bu saçma bir sorudur. Böyle bir alfabe türü yoktur. B. Fonetik alfabeler denir. C. İdeografik alfabeler denir. D. Piktografik alfabeler denir. E. Latin alfabesi denir. Cevabımız D. Piktografik alfabeler denir. 10. Son 500 yılda dünyada var olan 10.000 kadar dilin ne kadarı savaş, salgın hastalıklar, sömürgeci güçlerin neden olduğu, zorla sindirme ya da saldırgan istilacılar yüzünden soyu tükenmiştir? A. 4000'in, B. 5000'in, C. 5500'ün, D. 8000'in, E. 100'ünün. Cevabımız A. 4000'in. 11. Aşağıdakilerden hangisi dille ilgili söylenmiş beyanlardan hangisi doğrudur? A. Aşağıdaki beyanların hepsi doğrudur. B. İnsanın ayırt edici ve karmaşık iletişim biçimi dildir. C. Dil kültürün yapı taşıdır. D. Türümüzün hayatta kalma sorununu aşmada kullandığı başlıca yöntemdir. E. Dil kültürel iletişimin zorunlu koşuludur. Cevabımız A. Aşağıdaki beyanların hepsi doğrudur. 12. Onomatope nedir? A. İnsanların çıkardıkları nida sesleridir. B. Hayvan seslerinin taklididir. C. İnsanların kontrol dışında çıkardıkları seslerdir. D. Doğal seslerin taklididir. E. Hiçbiri. Cevabımız D. Doğal seslerin taklididir. 13. Dil bilimsel görecilik ilkesini savunan antropolog kimdir? A. Strauss, B. Edward Sapir ve Benjamin Lee Whorf, C. Edward Sapir, D. Benjamin Lee Whorf, E. Strauss ve Benjamin Lee Whorf. Cevabımız B. Edward Sapir ve Benjamin Lee Whorf. 14. Sesleri temsil eden işaretlerden kurulu alfabelere ne denir? A. Piktografik alfabe, B. İdeografik alfabe, C. Latin alfabesi, D. Fonetik alfabe. Cevabımız D. Fonetik alfabe.
15. Konuşma dili hangi dönemde geliştirilmiştir? A. Üst Paleolitik dönem, B. Neolitik dönem, C. Mezolitik dönem. Cevabımız A. Üst Paleolitik dönem. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Testi yapmak istiyorsanız videonun altındaki linki tıklayarak siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.